Evet. Ee, ablacığım, e, siz nereden geldiniz?
Heh.
Kaç yıldır geliyorsunuz buraya?
Ben esas Manisalıyım.
Evet.
Ben buraya geleli ve on beş yaşlarındaydım. Annemin rahatsızlığı dolayısıyla tesadüfen geldik.
Ne vardı annenizin rahatsızlığı neydi?
Annemin, annemin safra kesesinde kum vardı ve mafsal romatizması vardı.
Evet. Evet.
Ayakları çok ağrıyordu. Ee, karnı şişti. Çok acısı, ıstırabı vardı.
Hı hı.
Doktor artık o kadar çok e, tedavi yaptı. En son iğneyi vuruyorum dedi. Eğer bu iğnenin hükmü bitti, bitti. Bitmedi, yetiştiremediniz, anneniz ölür dedi.
Evet.
Ve biz son hızla buraya geldik ama bütün odalar doluydu. Allah razı olsun bir Manisalı çıktı.
Hı hı.
Gelsin benim odamda suya girsin.
Tamam.
E, e, suyunu içsin, ben müsaade ediyorum dedi.
Hı hı. Çok
Annemi soktuk suya. Ondan sonra suyundan içti. Ve sabahına annemi biz Yasin okuyoruz başında artık. Annem bir istifra hem aşağıdan hem yukarıdan.
Hem yukarıda.
Karnı şişi indi, ağrıları durdu.
Hı. Hı.
Ondan sonra annem sapasağlam bir insan oldu çıktı.
Maşallah.
Biz ondan sonra buraya her sene on beş günlüğüne gitmeden odamızı kiralıyorduk.
Tamam.
Her sene babam kamyoncuydu, kamyon şoförüydü.
Hı hı.
Bir kamyon dolusu mahalleyi getiriyorduk.
Oh, ne kadar güzel.
Maşallah.
Komple tutuyorduk.
Burası neresi oluyor burası? Şimdi burası dediniz ya.
Şimdi burası Turgutlu'nun Urganlı e, köyünün
Kaplıcası. Urganlı kaplıcalar oluyor yani.
kaplıcası. Urganlı kaplıcaları, evet.
Eda Termal oluyor yani. Evet.
Burayı derler ki Urganlı'nın şifası, e, Salihli'nin sefası.
Hı hı. Salihli'nin sefası. Evet. Evet.
Orada sefa çok, ağaçlık ve akar dereleri var ama buranın şifası hiç, ben buraya hasta geldim.
Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
Ben iki aydır e, ama iki senedir ishalim.
Oo.
İshalimi hiçbir profesör dahi kesemedi.
Heh. Kesilmedi. Buraya geldiniz, kesildi.
Buraya geldim. Acaba e, hava değişikliğiyle şey olur mu?
Hı hı.
Derken suyundan içtim.
Hmm.
Sabah akşam birer bardak akan çeşmesinden suyunu içtim sadece.
Maşallah. Suyun işte. Sıcak suyu.
Su, ilk akan biraz serin oluyor.
Evet, evet.
Hemen koyuyordum bardağa.
Hı hı hı.
Anında içiyorum. Sıcak da içtim, soğuk da içtim. Ama asla dolaba konmayacak.
He, anladım.
E, çok da vakti geçmeyecek.
Tamam.
Ya, sıcağı sıcağına.
Hemen böyle mineraller dağılmadan yani.
Evet.
Ben onu içtim. Benim ne ishalim kaldı.
Maşallah.
Ben normale döndüm.
Burada Urganlı Kaplıcaları Eda Termal'de.
Urganlı kaplıcalarında.
Evet.
Benim e, bundan iki ay önce belim kırıldı. Düştüm.
Oo.
Başım döndü.
Eyvah.
Düştüm. Fakat o kadar kötü bir yerden kırıldı ki doktor ameliyat yapmamın mümkün olmadığını.
Ha, evet, evet.
Çünkü yaşım seksen.
Hı hı.
Maşallah. Nazar değmesin.
Ondan sonra e, çok hassas bir bölgede olduğu için felç olma ihtimalim vardı.
Eyvah. Hı hı. Hı hı.
Kambur kalabilirim dedi.
Hı.
İdrar tutmayabilirsin. Büyük abdestini tutmayabilirsin, affedersiniz.
Evet, kırık olduğu için.
Yani bütün bu ihtimaller karşısında dedi, ben seni dedi e, ameliyat yapmak istemiyorum dedi. Ve bana çelik korse ile bir sene yatakta hiç kalkmamacasına yatırdı. Ve ben buna tahammül ettim. Bir senedir de normal korse kullanıyorum. Bak şimdi ne korsem var, ne bastonum var, ne bir şeyim var.
Maşallah.
Buraya geldim. Bundan e, bir ay önce gelmiştim. Bir hafta falan kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Onun faydasını görünce e, gitmek zorundaydım.
Evet.
Manisa'da işim vardı.
Hı hı.
Hemen sonra tekrar randevu aldım.
Evet.
Şimdi on günlüğüne tekrar geldim. Ben şimdi kendimi sanki belim kırık değilmiş gibi hissediyorum.
Ne mutlu.
Maşallah, maşallah.
Demek o kadar faydası var.
Yani yazılıyor ya, yazıda değil. Dün de gördüm, havuza gittim. Oradaki yazılanların hepsi gerçek.
Evet.
Ben seksen yaşındayım. Ben bunların hepsini gördüm, yaşadım. Bizzat şahidim yani.
Tedavi bizzat oldunuz burada.
Bizzat burada oldum ki.
Ne mutlu. Allah şifa versin.
Çevremle oldum, kendimle oldum, annemle oldum, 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 oldum.
Çok güzel.
Ama bunu ben kimseye anlatamıyorum.
Evet. Anlarlar, anlarlar.
Buranın, buranın, buranın suyunu kimseye anlatamıyorum.
Evet.
Evet.
Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Ne yapmak yani?
Yaşadıklarınızı anlattınız ya, o yeter, o yeter. Evet, evet.
Kim, ama ama burayı böyle görüyorum, üzülüyorum.
Üzülüyorsunuz.
Evet.
Başka yerlere gidiyorum, o beş e, devre mülk aldım ya, insandan geçilmiyor böyle.
Hı hı.
Suyu bir işe yaramıyor.
Hiç tavsiye etmiyorum onu teyze.
Ondan sonra yani ben şey diye aldım, termal diye aldım.
Ben hiç katılmak istemiyorum.
yetmiş tane su enerjisi koydular.
Oo.
Evet, orada termal yok.
<laughs> Evet, evet.
E şimdi ne, ne, ne demek bu dedim.
Evet. Evet.
Yani bu ne demek oluyor?
Evet, evet.
Evet.
Odalarda termal su olması lazımdı. Hepsini söktüler.
Güneş enerjisi suyu verdiler.
Güneş enerjisi suyu verdiler.
Aynen.
Evet.
Şimdi pandemi olunca ben havuza gireceğim.
O da bitti.
Herkesin hastalıklı suyuna ben de gireceğim de
Evet.
En sakıncalı.
şifa bulacağım. Hemen sattım.
İyi yapmışsın.
Evet, evet.
Hemen sattım. Kaç para kaç para.
Bizi de çok davet ettiler teyze.
Sözün özü buradan çok memnunsunuz. Urganlı Kaplıcaları Eda Termal'den.
Ben buradan çok memnunum. Benim bir tane en tur benim bir tane en turda var.
Evet, evet. Herkesi davet ediyorsunuz buraya.
Millet gezmeyi mi seviyor bilmiyorum.
Evet, evet.
Millet şey mi? Yani burasının şifasını anlatmakla bitmez.
Evet. Evet.
Sırtım çatlayacak böyle burayı anlatmaktan.
Çok teşekkür ederim.
Kimseye anlatamıyorum.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Allah şifalar versin inşallah.
Lütfen buna ben buna ben seksen senedir şahidim yani.
Evet, evet.
Ve kendim de yaşıyorum bak.
Ne o?